Hoş geldiniz. Bugün ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Neden çekiyorum? Video atmıyorum sanırım. Ondan çekiyorum. Zaten izlenmiyor. Neyse atayım dedim. İzlenmiyor zaten. Ne yapayım? Öyle atıyorum. <clears throat> İzlerse bir iki kişi izler. Kim izleyecek? Hmm. Savaş günlüğümü göstereyim. Oradaki bir maçımı göstereceğim bir de. Tekrar. <clears throat> Ben Piper'ım. Ginny'yi tanımıyorum zaten. Max hani şeyler oluyor ya. <clears throat> Evet, vuruyorum bir tane. Orada onu koruyor. Şey yapmasın diye. Orada o bana vursaydı ölürdüm. Ondan zıpladım. Boşa ulti atmadım. Orada şey mermilerinden şey yaptım. Bizim Shelly hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Bir ben oynuyorum. Orada o sıkışmışken onu alayım dedim. Bak sonra onlar onu sıkıştıracaktı. Bizim adam yine daldı. Şey yaptı. Ne oldu? Öldü. Onun yükünü almak zorunda kaldım. Çünkü şey yapamazdım. Oradan aradan bir tane daha vurdum. Oradaki adamları hiç görmemiştim. Soldaki adamları. Onlar saklanıyor. Böyle en son kavga olsun onları saldıralım şeyindeler. O oraya ulti atıyor şimdi şeyle. Ben sıkıyorum. Ulti atacak şimdi onlar çalıya şuraya girdim ben. O bekliyor, oradan giriyor. Onu orada alıyoruz o adamı. Ne oldu? dokuz enerji oldum ben. Ama hala solda adamlar bekliyor. O tarikatı kurunca sola gidelim dedik. Soldaki adamlara. Şöyle aradan vurmaya çalıştım. Mortis'e bir tane vurdum. Sonra orada kaçtık ettik. Shelly yine ultiyi yanlış attı. Ben burada yine sıkıştım. Onu bekledim almasını. Oradan hemen onları alıp kaçtım. Yine son anda kurtardım canımı. Bekledim bekledim. Adam oyunu bıraktı. Bizim Shelly de vurdu. Kazandık.
Böyleydi. Yani on beş bin kupayım. on beş bin üç yüz altmış. Böyle şey görmedim en son şeyde, Power Play'de. Neyse bir de şey maçları atalım. Burada da mı çift? Görevimiz varmış. Can doldurma sanırım. Onu da yaparız. Hiç görev yapmadım videoda. Hiçbir videomda yaptım sanırım. <clears throat> Harita ne ki bura? Ben böyle harita hatırlamıyorum. Ha, robotlu mu? Bırakayım onu, öleceğim yoksa. Tamam gideceğim, hadi git. Anladım senin orada saklandığını. Ne yapacağım şu an bilmiyorum. Leon bu? Şurada bence ya. Bence şurada. Dal şuna bir be. Hadi. Allah Allah. Harita hiç şey değil ya. Tam Piper'lık bir harita değil. Neden kabul ettim? Kötü oynadı Bibi de. Ha, yani belli, ben orada duruyorum. Kutuyu almadığıma göre çalıda adam var. Anlamıyor işte, anlamıyorlar. Tamam al onu gel. Gel. Onda. Hadi tamam. İki yük yetmez. Piper'la oynuyorsanız illa üç yük olacak. Çok güzel. Vurdu bana. Kaç tane. Mortis bana gelecek. Başka işte Mortis. Gıcık oluyorum Mortis'lere. Ne yapayım orada? Bak ya, yükleri yine bana bırakmadı. Ha. Bak bak ne yapıyor? Canını doldurmuyor da hala vurma şeklini yapıyor. Oynamayı bilmeyen adamlar çıkıyor. Ya Allah'ım yine kabul ettim ya. Etme artık ya. Oynamayı bilmeyen adamlar çıkıyor. Gelmiş Bibi ile oynuyor. Ben hala haritayı çözemedim. Ne şu an Piper'lık bir harita değil bu. Robotlu sanırım. Piper'lık harita değil. Gel hadi, bir mi ben mi? Bir mi ben mi? Bir tane yedi. Bir oynuyor. Ho, biz burada kendimiz savaşıyoruz. Boş ver onları.
Ne yapacağım? Bakın şimdi. <laughs> Su, Allah'ım. Tamam, bu benim hatam. Sudan geçer diye düşündüm. Çok güzel. Şuna bak. Kabul etme artık. Ben de neden basıyorum? Elim gidiyor. Hep öyle şey yaptığımdan ben. Çiftli de oynamıyorum. Ben hep tek oynuyorum. Görev var diye hadi oynayayım dedim. Adam da iyi oynayamıyor. Bizim adam. Şunu da al. Bak. Al onu da. Al al. Hop şey çıkacak. Nita. Nita var, Nita. Dedim. Vurma Nita. Nita seni alır. Ne yapıyor ya Bibi? Aha gel. Aa çok güzel ya. Çok işime yaradın. Ben bu adamı öldüreceğim. Ben şunu alayım. Ah. Kaçtı gitti. Hala beş takım. Takım da eksilmiyor. <laughs> Ne oluyor? Alan çok daraldı. Şuna Bibi bak. Bibi on üçlü. Ona dal. Hadi ona dalalım. Sen ittir onu. Ben vurayım. Kaçırdım. Kaçırdım. Yine kaçırdım. Şey yaptı. Çok şey oynadı. Şunu şuradan şimdi alayım. Oo, oraya dalma oraya. Oraya hiç dalma. Ne yapacağız? Öldük işte. Alana bak, ne yapayım ben bu alanda? Hem robotla hem şeyle. Bibi desem Bibi oynamıyor zaten. Görevi yaptık. Bibi desem Bibi oynamıyor. Bir şey yapmıyor. otuz dokuz yapmışım. Açalım. De buradan olmadı. Ben hiç videoyu falan yirmi beş rütbe yaptım falan hiç söylemiyorum. Onu yaptım. Boyu yapmıştım.
Bazıları işte on rütbe yapıyor, onun videosunu yapıyor. Şu an bir tane arkadaşıma şey yaptım. Bana sinirlenmiş olabilir ama yani saçma saçma videoları var. on rütbe Nita yaptım. Yani kim izlesin bunu? Benimkini de kimse izlemeyecek bakın. Neden ben de şu an ne koyacağım bilmiyorum. Başlığa güzel bir şey koyamıyorum. Çünkü aklıma bir şey gelmiyor. Oyun oynuyorum işte. Ne başlık ne olacak? Yok canım yok orada da. Şu ne ismin, Rus musun? <gasps> İt oraya hadi. Hadi bak. O seni kurtardım ha. Bak seni kurtardım. Gördün mü Jesse? Seni kurtardım şimdi. Ya. Yine şuradan bak. Şuradan şuraya gel vurayım seni. Çok güzel Cin. Çok güzel hareketler yapıyorsun. Çok akıllısın. Cin ölecek. Sıkışacaksın Cin. Sıkışıyorsun. Ultim var mıydı benim ya? Tamam. Hayır. Ölmeyeyim diye yükü alayım dedim. Alamadım. Ne yapacağım ben bunu alır mıyım? Alır mıyım ben bunu? Alamam tamam. Boşa dene. Şey, ölmeyeyim de. Cin sinirlenir şimdi. Allah. Şuradan bo hadi. Hop bo. Hadi Jesse. Kimse yemiyor mu şöyle? Çekme çekme. Heh, bir bana çekme de. Alabilir miyim? Alamam tamam. Tamam tamam. Tamam bırak tamam. Bırak. Gelin arkadaş olalım. Gelin arkadaş olalım gelin. Gelin hadi arkadaş olalım. Tamam biz de yapmayalım. Biz de o takımı oynuyoruz. Ya çok güzel ulti atıyorsun aman tanrım. Hayır taret. Taret olmasaydı ben o buğulu almıştım. Alan daralmasına rağmen. Görevler ne? Görev yapalım diyeceğim. Dakika onu geçmiş. üç maç kazan. Onunla onunla bununla. üç maç kazan. Neyse videoyu burada bitireyim. Bundan sonraki video Ne olacağını düşünüyorum. Roblox olacak. Kimse izlemeyecek tabii onda. Hiç izlenmiyor zaten. Ben de öylesine çekeceğim. İz, izleyen izlesin. Abone olan olsun. Hiçbir şey demiyorum. Zaten kimse abone olmuyor. Kimse bakmıyor da. Neyse. Yani hadi kapatalım burada. Kupa düşürdüm ya. Piper'la oynarken beş yüz kaç? kırk dokuz kupaydı tam. beş yüz otuz dört yaptım. Video hiç şey olmadı güzel. Neyse. Bay bay, görüşürüz. Ne diyeceğim? Like atıp abone olmayı unutun. Bu kadar. Bitti.